Aptallar ölümden korkar. Güçlüler onu kullanır.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Murat, yani Civa. Bugün tekrardan yüksek elodayız. Ornn oynuyorum. Karşımızda da Malphite var. Yine öğretici bir video olacak. Ornn isteyenler de olmuştu. O yüzden çektim. Malphite kolay bir matchup Ornn için, gayet kolay. Böyle W başlayalım. Tamam, yükü patlatamadık, sorun yok. Hemen bir tane hortlağın pençesi aldık, geri çıktık, güzel. Bir tane daha. Gayet iyi. Tamam, üstümüze oynadı. Vurduk bir tane, geri çıkalım. Biraz matchup'tan bahsedeyim. Trade'lerde önde çıkıyoruz. 3 level olduğumuzda rahat bir şekilde alabiliyoruz tüm trade'leri. Güzel, yine dürttük. Lane'i burada freezeleyeceğim. Canımın düşmesinin hiçbir önemi yok. Böyle hemen üstümüze geldi. Bir tane patlatsam şu yükü kaçtı. Okey. Karşımızdaki adamın Grandmaster olması lazım. Yine düşük bir elo'da değiliz. Güzel trade. Okey. Bisküvimiz var. Ölmeyiz. Güzel. Bisküvi kurtardı. Dediğim gibi. Tamam ya, sorun yok. Şuna bir tane vurayım. Kule vursun, ben alayım. Güzel. Botumuz duruyor hala. Hemen şöyle Tanrıçanın gözyaşı alacağım. Full can kasacağız bu arada bu maç. Tam bir çelik yürek maçı. Üçü patlattım, geri çıktım. Gayet iyi. Hemen şöyle şu farmları alıp bir tane can yenilenmesi alacağım. Graves de botta zaten, dive yemeyi sıkıntı yok. Böyle hemen itemimizi de bastık. CS almaya devam. Güzel. Adamın flash yok. Botumu içtim. Malphite'i kestik, gayet iyi. Güzel, çok sağlam farm kaçıracak adam. Büyüyü de kaçırdı. Biz kaçırmayacağız. Orada Graves'in de flash'ını aldık. Graves OE'yi yeseydi ikisi birden ölmüştü. Ama sıkıntı yok. Lane bizim için gayet iyi şu anda. TP basacak. Adamın flash'ı yok. Gank gelebilir. Okey. Ne bu, dive mi atacak bize?
<laughs> Ölüşe bak. Bisküviyi bekledik. Tamam, base'imizi basabiliriz artık. Kaşınmaya gerek yok. Ben bir tane ilk tam bundan alıyoruz. Çünkü can yenilenmesi veriyor bize. Bu bizim için gayet önemli. Lane'de durabilmek açısından. Ürünlerimiz de bu şekilde. Hortlağın pençesi, tahrip, ikinci şans, aşırı büyüme, peksimet, sihirli papuçlar. Evet, lane'imize tekrardan geldik. Büyüyü kaçırmazsam iyi olur. Kaçırmadım, gayet iyi. Ama şöyle can itemimizi de alalım. Bu arada 50 can kazanmışız. Hortlağın pençesinden daha şimdiden dakika 6. Bu bizim için çok çok iyi bir şey. Böyle hemen dürteceğim. Güzel. Adamla olabildiğince trade atmamız gerekiyor. Çünkü attığımız tüm trade'ler bizim için kaynak sağlıyor. Hortlağın pençesi sayesinde. Bu yüzden elimizden geldiğince adamla trade atıyoruz. Her hortlağın pençesini stacklediğimizde. Ne oluyor? Atilla tapa çıkıyor. Kurtçuklara oynayacaklar. Dayan ölüyor. Flash'ını bastı. Buraya oynayalım ya buraya. Kaçırdık mı? Valla ben farmlarımı alacağım. Keserlerse keserler. Geldim buraya. Güzel, W'sunu aldık. Gayet iyi. Takım çok korkak oynuyor da hani. Öldüler. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Winleriz ya maçı, winleriz. Takım bayağı bir kötü ama ADC'miz 0-3 şu anda. Mid lane'de LoL oynamıyor. Zar zor oynatıyoruz. Güzel trade, çıktık direkt. Ama şöyle itemimi basacağım. Güzel, şeysi de kaçırmadık. Lane'i burada pushlayacağım. Totemimi bırakayım. Tam bir tane plate alır mıyız ya? Salar mı acaba? Aldım, kaçıyorum. Gayet iyi. Bu adam ne kasıyor? Donuk ışıltı kasıyor aynen. Doğru. Doğru bir item.
Hemen seri bir şekilde lane'i pushladım. Tarifim dönecek. 10 saniyesi var. Buraya bir tane böyle vurabilsem. Yalandan. Adamdan da atlan pençe söktük. Güzel plate bir tane daha aldık. Gayet iyi. İtemimiz de bitti bu sayede. O yüzden almıştım zaten. Ben hemen itemi bitireyim. Adam oyunu oynamıyor ama ya şu an. Malphite niye base'i çektik içeri? Yani böyle mi oynayacağız? Malphite. Hoş bir oyun tarzı değil. Ben yine kuleye vurmaya devam edeceğim. Adam herhalde beni bekliyor şu anda. Okey. Kaçacağım ya buradan. İyiyiz. Sıkıntı yok. Ultim var. Kesebilirim bu arada. Ama mana eksikliğim var birazcık. Bakayım hemen bir hesap yapalım. Full combo'ya yetiyor mu? Yetiyor. Ama Graves de gelebilir. Adam hiç öne de çıkmıyor. Aynen geliyorlar bize birileri. Yo gelmiyor. Şöyle bir hareket. Gayet iyi. Burayı seri bir şekilde pushlayacağım. Takıma yardıma gidemem. <laughs> Kaçalım. Oraya yani olmaz yani. Olmaz. Orası çok kötüydü arkadaşlar. O hareketi yapmayacaktık. Kötü hareket. Yaklaşan kışı alacağım burada. Tamam, tekrardan lane'e gidebiliriz. Hemen şuradan bir stack daha tak. Bir tane de atlan pençesi. Yok çıkmadı. Lane'i pushlayacağım. Malphite gözükmüyor çünkü. Kesin bir yerlere gidecek. Biz de tower alalım. Burada okey. Düşündüğüm gibi kışıltı almış. Farmları doğru düzgün bitiremeyeceğiz şimdi. Birazcık sıkıntı bizim için. Böyle bir tane vursam buna. Almayacağım ya kanka. Gel. Bak kaçacak yani. Tower 1 HP. Alalım onu ya. Büyü alacaksın mı? Peki. Hem kule gold'unu hem de büyük minyonu çaldı. Güzel. Burada kaçmamız gerekiyor. Gelebilirler bize. Yaklaşan kış bitti. Takım ölmeye devam ediyor. 0-7 bir bot lane'imiz var. Jungle'ımız bizi trolledi az önce. Mid lane oyun oynamıyor. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Tamam, bot lane'e geldik. Buradan lane'i pushlayacağım. Malphite matchlemenin mantığı yok artık. Güzel büyüyü de aldık. Direkt donuk ışıltıya gideceğim burada. Biraz split push atmamız gerekecek bu oyun. Başka türlü zor yani. Winleyemeyiz. Böyle bir takıma doğru gidelim.
Tak. Güzel. Çocuktayım. Yemedik onun stun'ını. Hop. Havaya kaldırdık. Ah be, ölmesin diye flash attım ama. Boşa attık flash'ı. <laughs> Lulu'yu kurtarmak için atmıştım. Bu adam çok hızlı. Bunu yakalayamayacağız. Bu oyuna bir Merkür mü dedik ya yoksa bilemedim. Farmer'ı Zeri alsın. Ölme ama Zeri. Ver lan o yükü. Kaç kaç kaç. Ne yapıyorsun? Önüne geçeyim. Merkür ya burası. Çok sesi var. Güzel. İtem de gelişti bu arada. Ben seri bir şekilde tower'ı vuracağım. Ejder için daha 30 saniye var. Soğutun orayı. Soğut yazalım. Belki dinlerler. Kule artık bir düşebilir mi? Adam bizi sıfır saldırı hızı yaptı ya. E'si yüzünden. Tamam, base'i basabiliriz. TP basacağım. Bu adam bizi salmayacak. Şuraya gidelim. Bu arada oynarız ya. Bastım TP'ye. Bir tane var. Uçup gitmiş bile. Güzel. Bundan da büyük alayım. Bak. Lan sıkıştım. Lane'i pushlayalım. Burayı çok güzel oynadık ya. Bu arada ölümsüz gibi bir şey olduk şu anda. <laughs> Bizi çok çok zor keserler. Ama ejderlerde gerideyiz. Malphite'a ejderi vermesek iyiydi. Ama şöyle bir item basalım bizim çocuğa. Yükümü aldım, ben kaçıyorum. Ne, yakalayacaklar mı beni? Ya. Buradan pushlamaya devam edeceğim. TP'm yok. Şu anda bir yere gitmem mantıksız. Ama o gitti işte. Yakalayamadık. Tek aldık bir tane, çıkalım. Atakan'ı verdik. 3 ejderleri var. 3 kurtçukları var. Oyun şu an fena sıkıntıya girdi.
Takımda pek LoL oynayan yok ama kazanabilir miyiz ki maçı? Onunla taşımak çok zor normalde. LoL'u düşük değil yani. Güzel. Burada olduğumuzu bilmiyor. Artık biliyor. Burada ejderi oynayacağız. Ejderi alamazsak oyun bitiyor zaten. Ölmeyecek çünkü adamlar hiçbir ölmez yani o ejderle. Ulti yiyecek bizimki galiba. Zeri item basalım ya. Diana da ölüp trolledi. Maçı sattı burada. Aslanım benim. <laughs> Şu komboya rağmen kaybettik. Şaka gibi. Adam bota TP falan basıyor. Maç bitti zaten. Yani ne diyebilirim ki? Botu oynayalım. Burayı fightlamazsak zaten bitti maç. Güzel. Artık kes şunu Diana. Oha! Kaç canla ben execute yedim öyle. Ölmedim demiştim tam da ya. Bana geliyorlar. Ne yapıyor bunlar? Böyle bir oynadım. Buna da bir tane. Güzel. Bundayım. Önüne geçtim.
Mid push'unu aldım. Geliyorum. Bunun sonrası döndü mü ya? Döndü herhalde. Şöyle bir baksam yok. Olmuyor. İki kişiyi tuttum burada. Wow. FF. Yapacak bir şey yok. Damage'lere de bakalım şu şekilde. Ornn'la 40K vurmuşum. ADC'miz 17K vurmuş. Her maç kazanılmıyor maalesef. Tankladığımız damage'ler de böyle.